E, A T V'de Nihat Hatipoğlu'na numara çekiyorlar.
Nihat Hatipoğlu'na numara çekiyorlar. Bak Nihat Hatipoğlu o numarayı nasıl e, fark ediyor ve
Ver, vermeden şeyi söyleyeyim yani e, anlaşılsın diye. Bir okula bağlantı yapılıyor. O okulda bir e, ilkokul çocuğuna mikrofon veriliyor.
hayır, bir ilkokul çocuğu seçilmiş öğretmenler tarafından.
İlkokul seçilmiş amenna bir mikrofon veriliyor ve o çocuğa soru sorduruluyor. Soruyu seçen de onun öğretmeni de yani ya yani babası annesi falan bu tip konularda hepimizin çoluğu çocuğu var, bu tip aktivitelere katılan çocuklar.
Tabii.
Bu işler öğretmenler tarafından hazır gelir. Bir izleyelim Nihat Hatipoğlu programında ne olmuş onu bir görelim.
Öldürüyorlar. Öldürmek kötü bir şey değil mi? O halde neden öldürüyorlar? Mesela Diyarbakır, Ankara, Cizre.
Evet, niye öldürüyorlar sence? Sen söyle bakalım.
Çünkü anlaşamıyorlar bence.
Peki niye sen, mesela sen, sana niye bir kötülük yapılmıyor? Çünkü sen düzgün şeyler, doğru şeyleri konuşarak yapalım diyorsun. Değil mi? Onun için biz ne diyoruz mesela Diyarbakır'a, Cizre'ye, Şırnak'a diyoruz ki orada hendek olmasın. Kapatın hendekleri. Silahları kaldırın. Devletle savaşmayın. Halka zarar verirsiniz. Kendinize zarar verirsiniz. Polis, asker şehit olur. Konuşarak anlaşacağız. Derdiniz neyse gelin oturup konuşalım. Meclise konuşun. İşte meclis açık. Efendim meydanlarda konuşun. Gazetelerde konuşun. Ekranlarda konuşun. Her şeyi konuşalım karşılıklı. Ama vuruşma, ama öldüreceğim, öldürerek bu işi sağlayacağım derseniz yanlış olur. Orada çocuklar da ölür. Aileler de perişan olur. İnsanlar da sürgün hayatı yaşar. Aç kalırlar, susuz kalırlar. Bu ülkeyi korumakla meşgul olan yufka yürekli insanlar hayatlarını kaybederler. Asker şehit olur, polis şehit olur. Orası bir çatışma alanı olmasın, sevgi alanı olsun.
Olmuş mu?
Ya al. Bu da Beyaz'a kapak olsun. Bu Doğan, Doğan grubuna kapak olsun.
Böyle de cevap verilebiliyormuş.
Şimdi ona da bir numara çekiyorlar orada. Bak şimdi mesela.
Yese yer.
Heh. Şimdi bu numaralar, bu numaralar niye?
Yese yer. Ya ilahiyat profesörü ve Cizre'de çocuklar ölüyor diyen bir çocuk var karşısında.
Bu numaralar
Sahiden de çocuklar ölüyor falan deyip şey, en şefkatli e, ceketini giyemez miydi Nihat Hoca?
giyerdi.